Merhaba sevgili kovalar. Bugün 3 Aralık Salı, Mars günündeyiz. Bugün Yay burcunda yeni bir ay doğuyor. Yay burcu yeni ayları sevgili kovalar, hava grubu olan sizler için de olumlu yeni aylardır. Özellikle sosyal hayatınızda, arkadaş çevrenizde bazı yeniliklerle karşılaşabilirsiniz. Yeni tanışmalar gündeme gelebilir. Davet ve organizasyonlar bu dönem içerisinde hayatınızda daha fazla yer alabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 3 Aralık Salı, Mars günündeyiz. Bugün sabaha karşı 2.23'te 11 derece Yay burcunda yeni ay doğuyor. Yay ve İkizler burçları için yeni başlangıçları temsil eden bu yeni ay Aslan, Koç, Kova ve Terazi burçları için de oldukça olumlu enerjiler taşıyor. Yay yeni ayları eğitim, seyahatler, yurt dışı ile ilgili konular, medya, yayıncılık, hukuksal ve manevi kavramlara daha fazla dikkat çeker. Bunlarla ilgili yeni başlangıçlar, yeni girişimler içerisinde olabilirsiniz. Kendinize daha güvenli, neşeli, iyimser düşünceler günlük hayatımızı daha keyifli hale getirebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.